Merhaba arkadaşlar, Şenel'le Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok az malzemeli, sadece 3 malzemeyle yapılan nefis bir kurabiye tarifim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağızda dağılan kıyır kıyır un kurabiyesi lezzetinde çok güzel, çok beğeneceğinizden emin olduğum bir tarif arkadaşlar. Sizleri hemen bekletmeden tarife geçiyorum. Evet, kurabiyemiz için gerçekten 3 malzemeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi un, 3 su bardağı kadar unum var. 1 çay bardağı pudra şekeri ve 1 su bardağı sıvı yağımız var. Şimdi yumurta nereden çıktı? Kurabiyemizin hamurunu yoğurmaya geçelim. Unumun ortasını şöyle havuz şeklinde açıyorum. Pudra şekerini kenarlarına boşaltıyorum. Evinizde vanilyanız varsa koyabilirsiniz. Ben şu an koymadım. Kesinlikle kabartma tozu kullanmıyoruz arkadaşlar. Kabartma tozunu unuttunuz mu yazmamışsınız diyenleriniz olacaktır. Kesinlikle kabartma tozu yok. Şimdi ortasına sıvı yağımı boşaltıyorum. Şimdi hamurumu şöyle unun üzerine bıraka bıraka yavaşça yoğuruyorum. Çok sıvı olursa un ekleyebilirsiniz tekrardan. Gördüğünüz gibi böyle kum haline alacak ilk başta, endişelenmeyin. Yoğurdukça kendi kendine toplayacaktır. Toplamaz ise bu hamurun avantajı çok fazla. Un fazla gelirse biraz daha sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Un az gelirse birazcık daha un ekleyebilirsiniz. Çok kolay bir hamur. Evet, hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurduk. Eğer toparlanmazsa birazcık daha sıvı yağ koyabilirsiniz arkadaşlar. Çok az bir şey ekleme yaptım ben. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle elle sıkıldığında gayet yumuşak olmalı ki şekil verebilelim. Şurada gördükleriniz de karanfil arkadaşlar. Armut şekli verirken tepelerine saplamak için gerekli. Hiç koymaya da bilirsiniz. Direkt böyle yuvarlayıp kurabiye de yapabilirsiniz. Ama şekli armut şekli olduğu için karanfiller lazım. Şöyle yuvarlıyoruz. Şu orta kısmını şöyle birazcık yukarıya doğru bombe veriyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru birazcık çıkıntı veriyoruz ki armut şeklimiz oluşsun. Evet, sap kısmı için de bir adet karanfili şu şekilde içerisine batırıyoruz.
Şimdi bunları güzelce yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Evet, kurabiyelerimin hepsini şekillendirdim. Gördüğünüz gibi bu ölçüden bu kadar kurabiye çıktı arkadaşlar bu sayıda. Şimdi 180 derecede fırınıma koyuyorum. Fırınımı kurabiyeleri içine koyduktan sonra çalıştıracağım. Yaklaşık 15 dakika gibi bir sürede pişebilir. Siz üzeri kızarınca, hafif hafif şuraları kızarmaya başlayınca fırından alın. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi bunlar soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpeceğim ve servise hazır hale getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz servise hazır. Hemen şöyle üzerlerine pudra şekeri serpiyoruz. Ve kurabiyelerimiz servise hazır arkadaşlar. Hemen şöyle bir tanesini kırıp size dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi un kurabiyesi lezzetinde arkadaşlar. Kıyır kıyır. Çok lezzetli bir kurabiye. Bu kadarcık az malzemeyle böyle güzel kurabiye gerçekten çok güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın tatlı kriziniz tuttuğunda hepimizin evinde un, yağ ve şeker vardır. Pudra şekeri mutlaka olsun evlerinizde. 5 dakikada yapar fırına atarsınız. Gerçekten çok masrafsız, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Son olarak yine videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.